Kadıköy Belediyesi olarak geçtiğimiz yıl evlerden, mahalle muhtarlıklarından, gönüllü evlerinden ve okullardan olmak üzere toplamda on yedi ton, işletmelerden de dört yüz ton olmak üzere dört yüz on yedi ton bitkisel atık yağ toplanarak geri kazanımları sağlanmıştır. Kızartma sonucunda oluşan veya son kullanım tarihi geçmiş katı veya sıvı yağlara bitkisel atık yağ denilmektedir. Lokanta, otel, yemekhane, hastane gibi ticari işletmeler ve evlerde e, bitkisel yağların kullanımı sonucunda yılda tonlarca kızartmalık atık yağlar oluşmaktadır. Özellikle e, son yıllarda fast food tipi işletmelerin artmasıyla da kızartılmış gıdaların da e, tüketiminde artış olduğu da görülmektedir. Evsel atık su kirliliğinin de yüzde yirmi beşini bitkisel atık yağlar oluşturulmaktadır. Atık yağlar kesinlikle lavabolara dökülmemelidir. Çünkü döküldüğünde lavabo ve kanalizasyon borularını tıkayarak bakım, onarım ve işletme maliyetlerini arttırmaktadır. Ayrıca dökülen atık yağlar yeraltı sularına, akarsulara, denizlere ve göllerimize ulaştığında da temiz su kaynaklarımızı yok etmekte. Su yüzeyini kapladığında da e, suda yaşayan canlıların yaşamını olumsuz etkilemektedir. Ve en önemlisi de bir litre atık yağ bir milyon litre doğal su kaynağımızı kirletmektedir. Atık yağlarımız ayrıca toprağa da dökülmemelidir. Çünkü atık yağ içerisinde ağır metaller içerebilir ve toprakta birikebilir. Bu da besin zinciriyle birlikte insanların da zehirlenmesine neden olabilir. Yakılmamalıdır da atık yağlarımız. E, çünkü uygunsuz bir şekilde yakıldığında içerisinde bulunan kanserojen maddeler havaya yayılmakta. Bu da canlılar tarafından da solunduğunda canlıların sağlığını tehdit etmektedir. Kendi ekipmanlarımızı bir pet şişemizde veya bir herhangi bir kavanozda biriktirerek de bize en yakın noktada bulunan mahalle muhtarlıklarımıza, gönüllü evlerimize, mobil atık getirme merkezimize veya belediye hizmet binamızın bahçesinde bulunan e, bitkisel atık yağ getirme noktasına bırakabilirsiniz. Ayrıca beş litre ve üzeri olduğunda da dört yüz on dört otuz sekiz on beş numaralı atık koordinasyon merkezimizi de arayarak e, adreslerden teslim alınmak suretiyle de toplanmaktadır. Bitkisel atık yağların kontrolü yönetmeliği kapsamında toplanan atık yağlarımız lisanslı geri kazanım firmaları tarafından ham madde ve enerji sektöründe kullanılmak üzere gliserin ve biyodizele dönüştürülmektedir.
Valla atık yağların çevreye zararı, e, onu duyduğum andan itibaren başladım ve dolduruyorum. Direkt e, bu kaplara, plastik kaplara dolduruyorum. beş litre olunca veya on litre olunca belediyeyi atık yağ e, numarasından arıyorum. Sağ olsunlar geliyorlar, alıyorlar. Sürekli çok iyi bir hizmet. Hiç üşenilecek bir şey değil, birkaç dakikamızı alıyor. Atık yağlarımız hem ziyan olmuyor, geri dönüşüm oluyor, hem de toprağa zarar vermiyor. Aynı şekilde ben atık e, çöplü şeyleri, mukavva kutuları da topluyorum. Her cumartesi alıyor belediyemiz. Yani bunları birey olarak yapmamız lazım.